Aleyküm selam. Abi varsa üç yüz daha ver, yoksa kafayı yorma. Varsa üç yüz daha ver, yoksa kafayı yorma. Ha. Abi e, unlara gelen zamdan, oduna gelen zamdan, e, reçbere gelen zamdan, bu zamlardan dolayı dernek e, bu zamı ihtiyaç gördü ve aldı bize dağıttı.
Değerlendiriyorsunuz?
Biz de bugün başladık zamlı ekmek satmaya. Yani bizlik bir şey yok.
Ee,
Derneğin yaptığı bir zamdır. Biz de ona uymak zorundayız. Biz e, yazın unu kırk yedi milyona alıyorduk. Şimdi elli beş milyon, elli altı milyon. E, unu alıyorduk, odunu alıyorduk iki yüz elli bin lira. Şimdi üç yüz elli bin, dört yüz bin lira. E, işçi mesela üç seferdir yazdan bu yani geçen kıştan bu yana üç seferdir işçiye zam yaptık yani. Mecbur yani zam yapmadım işçi bulamıyorsan.
Zam idi. Bir de susam bağlı oldu ondan.
evet, evet,
Ondan zam idi. İşte ondan millet de şimdi bu sefer değil çok bağlı.
evet,
Odur, başka bir sorun yok.
evet,
Hı hı. Şu an bir şey, şey yapmıyor halk. Diye bu fiyata bir şey söylemiyorlar zaten.
evet,
Kendilerinden alıp gidiyorlar.
evet,
Hı hı. kırk yedi kırk sekiz de şimdi elli beş milyon değiller.
evet. Torba, torbası.
Hı hı. elli beş, elli altı. Anda bunu elli sekiz milyon, elli dokuz milyon.
Evet,
Çünkü bağlı oldukça sen mesela onun parasını veremeyeceksin. İçeri, içeriye batacaksan bu sefer. Onun için ekmek filan hep zam idi.
evet.
O Süleymaniye. He? Ondan fazla.
Gelmek yani bir fakir fukaranın ekmek alamama durumuna düşmesi demektir yani. Adam var ki dokuz on külfeti var yani her şeysiz olur da ekmeksiz olmaz. Ekmeğe zam gel, bir de ekmeğe ekmek yapsalar hep yani affedersin yani yenmiyor yani ekmek. Adam fırından yapıyor ama beş dakika sonra kuruyor. Başka memleketlerin ekmeklerini görsen bir milyon da olsa adam ekmeği baklava gibi. Urfa'nın ekmeği iş yani bak Siverek'e bak, e, Viranşehir'e bak, onların ekmeğine bak. Bir de Urfa'nın ekmeği bir de zam yapıyorlar üstelik. Yani zam yapması fakir fukara ölmesi demektir.
Ekmek zorlu bir ihtiyaçtır. Bizim memleketimizde biliyorsunuz fakir bir memleket.
Evet.
Yani o kadar bir zengin bir memleket değil. Fakir kısmı çoğu. Onun için bence ben pahalı buluyorum. yetmiş kuruş bir somun çok, yetmiş kuruş çoktur yani.
yetmiş beş. Yani şimdi.
Yani yüzde elli zam yapmış ola, oluyorlar. Öyle bence. Artık tercih sizin.